Yeşil koş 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 koş. Aa! Yağmur yağmıyor. Şemsiye niye açıyorsun? Gel buraya. Yağmur yok. Kapat şu şemsiyeni. Aa! Bilal Show. Gülme, fazla mutlu olma sen de. Kazanamadık bir şey. Ne gülüyorsun? Vallahi ben oyun bozanım kardeşim. Gideceğim bunların oyunlarını bozacağım şimdi. Böyle olmuyor ya. Aa, burada saklanıyor bu da. Gel bak, bu burada ha. Gel gel, hello. Burada burada. Merhaba oyun bozanlar. Bugün sizlerle birlikte mini games'a başladık arkadaşlar. Bakalım buralarda neler yapacağız. Bir sürü küçük küçük haritalar var. Oralarda oynayacağız arkadaşlar. Şu anda zaten yeni bir haritaya girdim. Burada da misketler 4 saniye içinde ortaya koyulacak. Takımının bölmesine mümkün olduğunca fazla misket doldurmaya çalışacağız arkadaşlar. Aynen, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bunları bir şeyle tutup atabiliyor muyuz ya? Yoksa sadece böyle mi? Gir lan içeri ha, aferin. Hayır bırakın. Hayır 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 hayır. Sakın vermeyin, sakın vermeyin, sakın vermeyin, sakın vermeyin bunu. Tamam mı? Hayır. Ay. <laughs> Lan çekin şuradan. Hayır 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 hayır. Lan çekiçle mi vuruyorsun sen bana? Ne yapıyorsun? Aha, aha götürüyorum götürüyorum. Vallahi kaptık ha. Gelemezsiniz oğlum peşimden. Çekin lan. Atın bunu aşağıya. At bunu. Lan oğlum aşağı. Lan. <laughs> 100.000 kişi var burada. Vallahi bak. Şimdi ikinci seviyesi 30 madeni para kazanmışım. Tamam bak, kazanan kırmızı takım. Biz kırmızı mıydık lan biz? Hatırlamıyorum ha. At adam var burada. Ne haber at adam? Koleksiyon içeriği. Burada ne yapacağız acaba? Hadi başlasın bakayım oyun. Burada ne yapıyoruz? Aha, elimizde kartonlar var. Evet. Bir şey anlamadım. Gerçekten anlamadım. <laughs> Ben buradayım ama ne yapacağım hiç anlamadım. Ha, anladım. Anladım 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 anladım. Ben neredeyim lan? Oğlum ben hiçbirini tutamıyor muyum lan? Aldım mı? Alamıyor muyum? Tamam aldık bak bir tane. Lan nereye düşüyorsun? Gel buraya. Buz durumu. Aha kayıyor her yer. Her yer kayıyor. Ay! Lan, lan vurmayın bana bir. Nereye kayboldum? Allah'ım hepimiz kayıyoruz şu an. Aha araba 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 araba. Lan kayma kayma gel buraya. Oğlum bir bırakın alakla. Vallahi neler aldım acaba ya? Kazanamadım ben bu oyunu. Kayıp duruyoruz orada, buz olmuş. Laması var bunun bir de. Allah çıkarım tepenize. File biniyor biliyor muyuz? Fil gel buraya. Lamaya binebiliyor muyuz? Lama. A, S, K, L. Ne yapacağız bunlarla? Ha anladım. Lan karıştırıyorum. Lan yanlış tuşlara basıyormuşum be. Ben de diyorum niye yapamıyorum. Aha vallahi bak yapıyorum ha. 10 numara oynarım. 10 numara davul çalıyorum ha. Vallahi billahi bak. Hepsine basalım anasını satayım. Ne olacak ki? Bilal Show. Bence çok güzel çaldım. Vallahi güzel davul çaldım. Etraftakiler de çok güzel oynadılar. Ben diye kazanamıyorum. Ulan 10 numara davul çaldım size be. Yazıklar olsun be. Tuh. Kale savaşları. Kalenin içinde vurdular beni. Bunları mı öldürüyorum ben? Nereye gitti lan onlar? Aha kapılar açıldı. Koşun aslanlarım. Yaldır yaldır gidiyoruz. Haydi bakalım. Lama kız gel buraya. Seni keseceğim. Lan hepsi bana. Oğlum çok çabuk öldüm lan. Ben hiçbir şey yapmadan. Ben çabuk öldüm bunda. Bunu saymıyorum ya gerçekten. Manyak madencilik oynayacakmışız. Manyak bir video. <laughs> Bu size kimi hatırlattı? Elimle mi kazıyım ulan, manyak madencilik diyorsun da. Nereye kadar gideceğim hiç bilmiyorum. Ne kazmam gerekiyordu? Ne zümrüdü bulan. Hadi lan. Allah kahretmesin. Aha. Ne ara buldun arkadaşım onu ya? Hemen bulmuş lan adam. Şurada 2 dakika bir şey kazalım dedik. Hoppala. Lazer etiketi. Konuşamadım. Lazer etiketi arkadaşlar. Ben niye mal gibi ortada duruyorum ya? Birilerine ateş mi edeceğiz burada?
Aha birini geberttim. Tamam. Sona kalan dona kalıyor herhalde. Aha bak burada da birisi var. Oğlum geber. Aha o gitti. Lan öldüm ya. Aa yeniden doğdum tamam. Kaç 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 kaç. Aha vurdum birini daha. Ne lan bu? İstemiyorum hiçbir şey. Çık şuradan. Ay! Oğlum çık ha. Allah kahretmesin. Aha bitti. Oğlum ben niye yine kazanamıyorum? O kadar insan vuruyoruz orada ya. Çatır çatır birilerini indiriyoruz. Gene de yaranılmıyor ya. Vallahi yaranılmıyor. Böyle mi yakalayacağım ben bunu acaba? Balık geliyor hemen. Hop alıyor muyum? Neyle çekiyorum bunu? Gitti lan o. Gel buraya. Hop. Hop. Ya köpek balığı yakalanmıyor ya. Çok şey. Hadi be kaçırdım. Gel buraya. Hop gel buraya sen de buraya. Lan kimseyi yakalayamadık ya. Aha aha aha. Hadi. Lan kimseyi çekemedim ben. Bitti mi? Ben kazandım mı? Kazananlar arasında ben yine yokum. Vallahi ben oyun bozanım kardeşim. Gideceğim bunların oyunlarını bozacağım şimdi. Böyle olmuyor ya. Kendi kalemize gol atalım mı? Hehe. Sanki karşı takımdanmış gibi. Hadi. Ay top nerede? Oğlum çok vur lan. Hayır top nerede? Tut lan kız. Gol mü oldu? Top nerede? Oğlum oradan buraya dolaşıp duruyoruz. Kimse gol atamaz ki. Oyuna bak. Aha vur. Vur. Vur şunu. Aha gol. Olmadı mı gol? La top nerede? Göremiyorum hiçbir şey. Top bir kere ayağıma değmedi ya. Aha Allah kahretmesin. Top bana değmiyor hiç. Lan. Kayamıyor muyuz? Kayamıyor muyum buna? Gol mü oldu? Kalede durayım ben bari. Hiçbir şey gelmiyor ki. Top ayağıma değmedi bile. Ne oldu? Gol mü oldu? Ben anlamadım ki kardeşim. Kimse gol atamadı birbirine. Oyuna bak. Kim yaptıysa kötü oyun olmuş. Sevmedim ben onu. Kristal temizleme. Hadi bakalım. Ne içiyorsun lan öyle? Bak bu bir şey işte. Bu çakal bir şeyler içiyor. Bak bu bir şeyler içiyor. Bu sıkıntı çıkaracak bize. Ne içiyorsun lan? Bana da ver. Kristaller 6 saniye içinde görünecek. Herkesten önce bir tanesini al. Tamam da yani görünürse alırım. Aha gördüm tepede. Ama o yukarıya nasıl çıkacağım? E aldılar. Aha orada. Lan koşup durma. Arkadaş gareziniz mi var bana ya? Bir tanesini de yakınımda bari şey yapın. Bak o da oraya çıktı. Arkada bir yerde çıksın bari ben alayım ya. Öyle olmuyor. Aha burada lan gördüm. Vallahi vermem ona. Vallahi vermem ve alamadım ben onu. Lan oğlum bir koşmayın 2 dakika. Yemin ediyorum bırakın. Lan alamayrum. Allah herkes çılgınlar gibi kristal topluyor. Aha gördüm. Sona kalan dona kal. Gördüm ben onu almaya gidiyordum. Yazıklar olsun. Gülme fazla mutlu olma sen de. Kazanamadık bir şey. Ne gülüyorsun? Aşağı yuvarlama. Bunu ben yuvarlarım aşağıya. İnanıyorum. Şöyle, bak şu çakal bir şeyler içiyor. Ondan şüpheleniyorum ama. Şu var ya şu bir şeyler içiyor. Bak bak bak. Ne yuvarlayacağım aşağıya? Ha kendimiz mi? Ha. Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Aha. Hadi. Hadi aslanım. Herkes oraya çarpıyor bir de.
Aha. Geldim. Geldim bu sefer. Bitirdim en azından. Bence güzel oldu. Bakayım. Evet, kendi adımızı burada görebiliyoruz sonunda. Kendi adımızı görebildik. Aşağı doğru yuvarlandık böyle. Top gibi attılar bizi be. Yazıklar olsun. Evet. Ne yapıyorum? Bazı propların altı sınırı batmaya başlar. Doğru. Rengin üzerinde dur. Tamam. Aha bu. Renk bu. Tamam. Kırmızı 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 kırmızı. Koşun lan. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. Aa bak bu burada patladı. Güle güle. Kırmızı yine burada. Hey, hey. Nereye koşuyor? Bu havada kaldı burada ya. Aa gitti. Kırmızı yine. Yine kırmızı. Güzel. Olduğumuz yerden yine kırmızı. Herkes şaşırıyor, çıldırıyor. Diyor ki ne oluyor acaba? Yeşil koş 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 koş. Aa! Lan nasıl düştüm ben oradan? Allah kahretmesin, orada düştük ya. Aha, ezici robottan kaçacağım le. Robot kardeş beni ezme robot kardeş. Buna bir şey fırlatabiliyor muyum? Aa çakala bak. Aa burada saklanıyor bu da. Gel bak bu burada ha. Gel gel hello. Burada burada. Oha yıktı geçti lan. Bu evlere falan gider, tamam mı? Ben bunun uzağındayım en azından. Bak uzağından uzağından kaçmak lazım. Buraya geliyor, tamam mı? O bu evi yıkacak. O bu evi yıkarken de ben de buradan kaçıyorum. Tamam mı? Bak gene uzağına gittik. Ezildi güle güle. O kız gitti ya. Ezilmesi lazım o kızın. Gelme buraya. Aha gitti. Yedi tamam. Ne yapıyorsun oğlum öyle? Tamam bu bana gelmedi. Güzel bitti. Ya robot kardeş. Güle güle robot kardeş. Öldürtmem kendimi sana, ezdirmem. Ezdirmem, benim adım oyunbozan. Ezdirmem kendimi size. Heykeli koru. Tamam korurum. Koru diyor. Koruyacağız. Ne yapalım? Önemli olan heykeli korumak. Gerçekten. Önemli olan bu. Heykeli koru. Ne yapacakmışız? Heykeli koruyacağız. Tamam. Ne gelecek de heykeli koruyacağım ki? Anlamadım. Ha bunlar yanayı söndürüyor muyuz? Elimizle mi? Üfleyerek mi söndüreceğim ulan bunları? Nereden patladı? Ha burada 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 burada. Üstüne mi çıkıyorum? Tamam. Burada. Patladı lan o. Ha biri patladı. Söndür şunu. Geliyor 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 geliyor. Anam! Heykeli koruyamadık. Evet heykel yıkıldı maalesef. Koruyamadık be abi. Başaramadık be abi. Olmadı be. Vallahi. Yapamadık. Olmadı. Başaramadık. Kaya tırmanışı. Tekrardan bunu yapacağım. Kaya tırmanışı. Hadi bakalım tırmanabilecek miyiz? Tırmanırım aga ben buna. Tırmanırım ben buna. Hiç sıkıntı yaşama. Tırmanırım. Ne? Aha. Ha bir dakika. Böyle böyle gideceğiz. Tamam. A, S, D bilmem şudur budur. Aha aha hadi. Vallahi başarıyorum bak. Vallahi çok güzel gidiyor. W lan W. Lan aşağıya gittim lan. Kendimi aşağıya çektim lan. A yan W yan D aşağıya W yukarı D yan D yan D yukarı W yukarı A aşağı W yukarı D aşağı W yukarı D yan W aşağı A yan A yukarı S yukarı. Ulan bitmiyor mu bu? Vallahi billahi bitmiyor ya. D yan çıktım tamam çok güzel. Mükemmel bir çıkış yaptım. Ya tamam güzel. Orada A D O S falan filan bir sürü kombinasyon yapmak gerekiyor. Yaptık. Oldu. Bitti. Ya yağmur yağmıyor. Şemsiye niye açıyorsun? Gel buraya. Yağmur yok. Kapat şu şemsiyeni. Ayıp ya. Burada ne varmış? Aylık liderler. Lidere bak. I am Filipina. Kallemaya bilmem bilmem ne aman boş ver. Süpürücü ormanlık. Hiçbir fikrim yok. Söylüyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Buradayım. Ne yapacağım yani? Ha bu dönüyor. Bunun üstünden zıplayacağız böyle. Ha. Böyle tamam çaktım ya. Aa bu oyunlar benim oyunlarım kardeşim.
Bak biri gitti bile orada. Ha nasıl düşüyorsunuz ya? Şurada tek yapman gereken zıplamak böyle. Şöyle zıplayacaksın ya. Bu kadar basit ya. Bu. Tamam fazla bir şey yapmayacaksın. Şurada çekirge gibi habire zıplayıp duruyor. Oğlum yerinde dur. Öyle zıpla. Ulan inşallah denk gelir de düşersin. Oo bayağı şeylenmiş ya. Hop zıpla. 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 Zıplamayan. Tamam yok bir şey. Hop hızlandı ha bak. Ama bundan da düşülmez ki yani. Basit ya bu valla. Geldiği zaman zıplayacaksın işte bu kadar. Ne var ki bunda zıplar ki yani. Ha zıpladım bak bitti. Kazandık kardeşim bu. Basit. Ha sen gel kapat şu şemsiye. Vallahi bak kapat şu şemsiyeyi. Ya kaçamazsın benden. O şemsiyeyi alacağım. Tamam istemiyorum ya. Hava güneşli zaten. Fön makinesi savaşı. Fön makinesi savaşı mı? Ne acaba saçlarımızı mı yapacağız? Kuaförler savaşı mı? Ne bu? Fön makinesi savaşı. Bulut mu toplayacağım? Hiçbir şey anlamadım. Lan no. Ya ulan ilk ölen ben oldum. Böyle bir saçma bir şey mi var? İlk ya daha oyun başladı öldü. Tüfekli kavga. Hadi bakalım. Karşı takımı tüfekle eleyeceğiz. Hadi bakalım. Uzaktan vurmaya çalışacağız yani. Ne atıyor? Tüfeğe bak. Böyle tüfek mi olur lan? Arkasından dolanıyorum arkasından. Nereye gitti oğlum bunlar? Hayır. Bizim adamı... Tamam güzel sen bendensin. Yukarı çık yukarı yukarı yukarı. Belki yukarıda birileri vardı. Çık bakayım tırman koçum. Nereye gitti bunlar? Aha orada birisi daha var. Sıkıştır onu sıkıştır. Ah güle güle. Tamam. Kazandık. Tüfeğe bak öyle tüfek mi olur? Düzgün yap şu tüfeği. Hadi bakalım. Seller fırtınalar kopacak birazdan. Kopabilir. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? 3 kişi mi kaldık lan? Diğer takımdan önce sona mı ulaşayım? Ha böyle böyle gideceğim ha. Tamam giderik ne olacak? Gidemedik ne oldu? Arkadaş böyle zıplamalı oyunlarda ben hiç iyi değilim ya. Vallahi billahi. Lan ne oldu öyle? Ha onların arası sıkıntılıymış ya. Ben de tırman tırman hadi bakalım. Oldu mu? Buradan geri mi gitmem lazım? Geri mi gideyim? Karşıya mı zıplayayım? Ne yapayım burada? Hangi son ama? Burası mı son? Aşağıya düşeyim. Ya oraya değilmiş, buraymış ya. Orada şaşırdım ben ya. Nereye gittim de belli değildi. Aha süren bitti. Ne oldu? Süren bitti. Tren sorunu. Tren sorunu varmış kardeşim. O çıkıyor herhalde. Tren raylardan çıkmadan biz onu böyle çıkarmayacağız herhalde. Anlamadım. Bakalım. Ne oldu? Üstünden mi zıpladım onun ben? Bana mı çarptı mı acaba o? Ha. Böyle kenarlarından geçmek lazımmış. Tamam. Lan görüyor mu onu? Vallahi bak. Ha geriye mi gitti o? Tamam çok güzel. Ha. Ya hadi trenin tepesinde böyle sağdan sola. Lan böyle bir oyun vardı sanki ya. Daha öncesinde hatırladım. Öldü mü o? Ölmemiş. Arkadaymış bak çakal. Benim yaptıklarımı izliyor. Tamam bitti artık ya. İş bitirdik güzel. Tamam ben çok sevdim. Vay be. Evet OyunBozan ailesi bugünlük benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün minigames oynadık. Videolardan da yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz OyunBozan ailesi. Bay bay. Hadi ben gittim.